Ne demişti Megastar Tarkan? Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Çevremizden, sevdiklerimizden, iş arkadaşlarımızdan ve hatta sosyal medyada tanımadığımız insanlardan bile sürekli olarak bir takdir, beğeni, kabul görme ve onaylanma arayışındayız. Bu arayış ilk bakışta insani bir ihtiyaç gibi görünse de, kontrolden çıktığında bizi kimliğimizden uzaklaştıran, gerçek benliğimizi gölgeleyen ve en acısı da farkına bile varamadan elimizden kayıp giden bir hayata neden olabilir. Sen de bu girdaba girmek istemiyor ve onaylanmayı aşıp kendin olmak istiyorsan, hemen aşağıdaki linkteki ilgili videoyu izle. İçsel yolculuğunda seninle aynı gemideyiz. Unutma, yalnız değilsin. Bedenine ve ruhuna iyi gelecek yepyeni içerikler için kanala abone olmayı unutma.